Çayın, kahvenin, hatta sütün yanına çocuklara böyle verebileceğiniz harika kurabiyeler. En klasiklerdendir biliyorsunuz. Yapımı da oldukça kolay. O kadar kolay ki. Hadi başlayalım. yüz altmış beş gram margarin, bir yumurta, yarım su bardağından biraz fazla şeker, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir buçuk su bardağı da un. Şimdi güzelce yoğuracağız. Bütün malzemeler karıştı. Bu arada margarin kesinlikle oda sıcaklığında olması lazım. Elinizde de çok rahat yapabilirsiniz ama şefiniz varsa daha kolay. Hiç eliniz kirlenmiyor. O yüzden ben şef kullanıyorum. Şöyle birbirine geçtiler. Bir su bardağı pirinç fındık kullanacağız. Zaten bunlar yüz gramlık paketlerde satılıyor marketlerde. Şöyle kırık kırık fındıklar. Hamura ilave ediyorum. Şöyle bir tur daha karıştırıyorum. Şöyle doksan gramlık damla çikolata. Çikolatayı en son ilave ediyoruz. Elinizde yoğurursanız da bütün hamuru yaptıktan sonra çikolatayı koyun. Çok azıcık daha un ilave edeceğim toparlanması için. Çikolatalar fazla ezilmesin. Şöyle elimde devam edeyim. Güzelce toparladım. Ee, bir iki kaşık daha un ilave ettim ama daha fazla un ilave etmek istemiyorum. Şöyle biraz şekil vermem de kolaylaşsın diye, çünkü yağlı bir hamur olduğu için ee, on beş dakika kadar buzdolabına kaldıracağım. Bir güzel dinlendireceğim. Sonra da güzelce şekil vereceğim. on beş dakika kurabiye hamurumuzu buzdolabında dinlendirdikten sonra artık şekil verebiliriz. Şöyle minik minik parçalar kopartıyorum ve bir güzel elimde yuvarlıyorum. Şöyle aralıklarla koyuyorum çünkü üzerlerine bastıracağız sonra. İki tepsi kurabiye çıktı. Bayağı da bereketli bir tarif bu. Ufak ufak yaptım. Şimdi üzerlerine bastıracağız. O böyle bisküvi şeklini vereceğiz. Şöyle bastırıyorsunuz. İşte hepsi hazır. Şimdi yüz elli derecede önceden ısıtılmış fanlı ayardaki fırına gidiyor. Yaklaşık yirmi dakika pişecek ve ondan sonra hazır. İki tepsi kullanacağım için bir tanesini şöyle bire, diğerini de üçe koyuyorum.
Kurabiyeler fırından çıktı ve soğudu. Harika görünüyorlar. Burası mis gibi kurabiye kokuyor. Şimdi dokusuna bakalım. Buyurun gelin. İşte tam çayın, kahvenin yanına bakar mısınız? Gayet ağızda dağılan harika bir çay kurabiyesi. Hani bisküvi tadında çok güzel bir kurabiye, damla çikolatalı çatlak kurabiye. Birkaç püfü var, onu verdiğimde artık bu tarif sizin favori tarifiniz olacak. Eminim çünkü ben bayılıyorum. Hadi yapımına başlayalım. İki tane yumurtayı şöyle çırpma kabıma alıyorum. Üzerine de bir su bardağı şekeri ilave ediyorum. Şeker eriyene kadar bir güzel mikserle çırpıyorum. Bir su bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Bir su bardağı buğday nişastası, bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya. iki buçuk üç su bardağı un ilave edeceğiz ama her zaman olduğu gibi yavaş yavaş ilave ediyoruz. Şöyle biraz ilave edeyim. Tabii ki kakao da ilave edeceğiz. Kakaoyu unuttum. iki yemek kaşığı da kakao ilave ediyorum. Onu da güzelce karıştıralım. Kalan unu da yavaş yavaş ilave ediyorum. İşte bakın gayet yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur kıvamını aldı. Kıvamının bol olması gerekiyor. Şimdi ortasını çukurlaştırıyorum. Bir çay bardağı şöyle ceviz kırığı kullanıyorum. Fındık da olabilir. Bir çay bardağı da damla çikolata koyuyorum. Ve onları da şöyle hamuruma yediriyorum. İşte kurabiyemizin hamuru hazır. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum ve yuvarlıyorum. Hemen şekil alıyor gördüğünüz gibi. Pişirme kağıdı serdiğim fırın tepsime yerleştiriyorum. Tam yirmi sekiz adet kurabiye çıktı. Şimdi yüz yetmiş derece önceden ısınmış alt üst ayardaki fırında yaklaşık on beş dakika pişecek.
on beş dakika doldu, fırından aldım ama tam pişmediler. Şöyle üzerlerine bardağın altıyla bastırıyorum ve böyle çatlak bir bisküvi kıvamına geliyorlar. Şimdi tekrar fırına atacağım. on beş dakika daha pişireceğim ve böyle kıtır kıtır kurabiyelerim olacak. İşte kurabiyelerim fırından çıktı ve bir güzel soğudu. Size dokusunu göstermek istiyorum. Gerçekten artık dışarıdan bisküvi almaya son. Bisküvi tadında kurabiyelerim, kıtır kıtır, kıyır kıyır ağızda dağılan kurabiyelerim hazır. Kahvenin, çayın yanında bayılarak yiyeceğiniz, sevdiklerinizle ikram edeceğiniz harika bir bisküvi tarifiyle karşınızdayım. on dakika bisküvisi. Gerçekten yapımı, yemesi dakikalar içerisinde bitiyor. Nasıl bir tat diyeyim size? Bisküvi dedim ama bisküvi gibi de değil, kurabiye gibi de değil. Gerçek savyar bisküvisi vardır ya, işte onun tadında bir şey. Hani böyle marketlerde satılan o kalın kalınlardan bahsetmiyorum. Hani kedi dilleri diye satılıyor ya. İşte onlardan değil. Gerçekten böyle kıyır kıyır ağızda dağılan muhteşem bir tat. Umarım beğenirsiniz. Hadi yapımına başlayalım. İki tane yumurtayı çırpma kabıma alıyorum. Kek gibi yapılıyor çünkü yapılışı öyle, yoğurarak değil. Yarım su bardağı şekeri koyuyorum. Şeker ve yumurtayı güzel şeker eriyene kadar çırpıyorum. Bir buçuk çay bardağı sıvı yağ da ilave ediyorum. Malzemeler çok az. Şöyle koyalım. Üzerine yarım paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve bir su bardağı da un ilave ediyorum. Yavaş devirde hepsini beraber karıştırıyorum. Bir avuç da damla çikolata ilave ediyorum. Evde kalmış fındık, fıstık, çikolata ne varsa koyabilirsiniz bu bisküviye. Çok yakışıyor. Koyduklarınızla da bisküvinizin tadını değiştirirsiniz. İstediğiniz şekilde yaparsınız. İşte hamurumuz, kurabiyemiz hazır. Ee, pişirme kağıdı, yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime şöyle birer kaşık alarak döküyorum. Gördüğünüz gibi bir kek kıvamında. Bisküviler yayılacak. O yüzden küçük küçük de yapabilirsiniz. Birer kaşık da dökebilirsiniz. Şöyle hafif üzerinden yuvarlıyorum. Zaten hemen yayılacak. Çok da şekil vermenize de gerek yok. Şöyle aralıklarla koyun. Birbirine yapışıyor çünkü. Yapışırsa da dert değil, aralarından kesersiniz. Gayet zahmetsiz bir e, kurabiye bisküvi diyebilirim. İşte şimdiden yayıldılar bile. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında güzelce kızarana kadar pişecekler.
İşte bisküvilerim fırından çıktı ve soğudu. İncecik olduğu için çok da çabuk soğuyor. Yapması, pişmesi işte dakikalar içerisinde oldu. Ben böyle kocaman kocaman istedim. Daha küçük küçük de yapabilirsiniz. Size dokusunu göstereyim şimdi. Bakın harika. Nar gibi kızardı. Bakın yumuşak gibi görünüyor ama çok yumuşak değil. Dediğim gibi işte o hani kedi dilinin verdiği e, hissi veriyor. Böyle dişinizde böyle bir kıyırlık var. Çok lezzetli bir bisküvi kurabiye.